Askerlik anısı. Abi.
Olur.
Dayı biz <laughs> ben askerliği jandarma olarak yaptım, tamam. Asayişte jandarmaydım, bir sigara yakayım da anlatayım. Şimdi Antakya Kalesi diye bir yer var. Hatırlar mısın? Benim Instagram'da askerde bir tane yüksek bir yerde bir fotoğrafım var. Dağların böyle arasında.
Evet evet.
Tam orası çok yüksek bir yer. Bütün Hatay'ı tepeden görüyorsun. Tamam mı? Oranın mıntıkası da bizde. Bizim bölgemiz yani. Bir gün oradan ihbar geldi. Dediler ki uyuşturucu içiyorlar, cigara içiyorlar, ot içiyorlar.
Adam, adam.
Levent Aygüneş, Kamil Koç. Ayar çek senin yayınlarını versinler. Abi Kamil Koç'un arkasına bizi koysalar süper olur o e, televizyonlara. Vallahi sevinirim. Kamil Koç'a selam.
Öf.
Bedavaya koyarım buraya. Eğer bütün televizyonlara benim yayını verirseniz küfür de etmeyiz. Buna bile koyarız ama şöyle yaparız, size yayını beş dakika delaylı veririz. Ettiğimiz küfürleri
Sansür yaparım ben.
Siz, siz küfürleri ditlersiniz.
biplersiniz. Siz yapın ama bize şoföre söyle biplesin o. <laughs> Tamam hadi.
<laughs> Korna, ba- korna bassın orada.
Yayın boyunca bip bip bip.
Aynen. Ee, abi haber geldi. Bir tane uzman çavuş komutanımızla gidiyoruz. Komutanımızı da çok seviyorum. Çok bir tane uzman çavuş seviyordum. O da o. Arıyoruz şimdi böyle ama uçsuz bucaksız bir daha orası. Serhat olsaydı Serhat bilirdi, anlatırdı size. Ee, Antakya Kulesi. Aynen. Bulutlarla aynı hizadasın yani, bizim Skyland'den falan yüksek, çok çok. altı tane Skyland yapar. Baktın mı böyle stadyum stadyum bütün Hatay ayağının altında, Hatay'da oturanlar bilir. Şimdi orası dağ bayır, tamam mı? Piknik yapıyorlar falan filan böyle. Orman, bildiğiniz orman. En sevdiğim komutan bana tutanak tutmuştu bu olay yüzünden işte. En sevdiğim uzman çavuş daha doğrusu. En sevdiğim komutan değil. Dayı bizim komutan başladı anlatma. Biz dedi işte dedi jandarma komando dedi, bu dağları dedi işte dedi tırmanıyoruz falan filan dedi. Zamanında dedi şöyle atlıyoruz böyle atlıyoruz oradan dedi tırmanıyoruz böyle tutuyoruz işte şu derenin altına giriyoruz üç dakika nefessiz kalıyoruz falan anlatıyor anlatıyor. Şimdi ben de bozmak istemiyorum yani komutanı. Yaparsınız komutanım, büyüksünüz komutanım, şöyle komutanım, böyle komutanım. Neyse abi arabayı çektik sağa, sigara içenleri işte esrar içenleri arıyoruz, tamam mı? Önümüze bir tane rampa var. Ben şimdi rampa böyle e, çakıllı yol, çakıllı yol bitmiş, dağın ortasına doğru iniyorsun böyle. Yani orman bildiğin ağaçlar mağaçlar var böyle ama dimdik bir e, yol. Orman gibi düşün.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hani dimdik aşağı iniyor. Mürsel komutanım hoş geldin, dördüncü ayın kutlu olsun. Abi dedi ki buradan dedi aşağı dedi inelim dedi, o yavşaklar dedi, o dedi orada dedi ağaçların arkasında dedi saklanıyor. Ya dedim komutanım bak dedim burası dedim çok büyük rampa. Buradan dedim aşağı inmeye çalışırsak ya orman abi.
Adam, adam.
Diklemesine orman. Dedim ne dedim yukarı çıkabiliriz dedim. Ne dedim buradan dedim yani şey çıkma hali, bizim komutan gene başladı. Biz dedi komandoyken dedi işte dedi şöyle iniyorduk. Ben dedi buradan dedi aşağı dedi rampa aşağı dedi inerim dedi. Yok dedi tek ayak üstünde çıkarım ben bu anlatıyor anlatıyor.
Tamam dedim komutanım dedim. Ben dedim ama dedim inemeyebilirim dedim, haberiniz olsun. Oğlum nasıl inemiyorsun lan dedi. Abi aşağı bir atladı, ananı avradını sikim. <laughs> Daha bismillah rampa aşağı bastı, komutan başladı taklatma. <laughs> Abi yuvarlana yuvarlana gidiyor. Gözümün önünden kayboldu şimdi. Allah'ım ya Rabbim yani komutanım diyeyim, komutanım komutandan aa, aa, komutan yuvarlanıyor dağın içinde. Abi şimdi neyse en son durdu herhalde, böyle düşmesi falan bitti ama komutan gözden koyma ya, gözden gözden kayboldu yani komple bütün.
Hayır bağcı değil mi?
Bir de o usta her yer ağaç böyle diklemesine, tamam mı, rampa aşağı her yer dikenli mikenli. Komutanım diyorum, ses yankı yapıyor, on beş saniye sonra cevap geliyor.
Adam, adam.
Aşağıdayım diyor, aşağıda gel beni al. Ya diyorum komutanım göremiyorum sizi. Aşağıdayım diyor, aşağıdayım diyor. <laughs> Düştüm diyor, yuvarlandım diyor. Abi benim sinirlerim bozuldu amına koyayım, ben başladım gülme.
Adam, adam.
Ya, ya ciddi anlamda sinirlerim bozuldu. Abi ben ee, çocuğa dedim ki, yanımızda da bir tane hazır kıta asker var. Çocuğa dedim ki bak ilk adımı atarken ben dedim silah G üç var.
Adam, adam.
Silah dedim yere dedim bastıracağım. Bana dedim onu dedim destek yap. Şu önde de bir tane ağaç var. Ağaca tutunacağım böyle, oradan itibaren yavaş yavaş yürümeye başlayacağım artık gittiğim yere kadar. Sen dedim arabanın başında dur. Normalde şoför benim, benim arabamda dur. Benim arabamda durmam lazım ama çocuk yeni asker. Abi neyse ben de yuvarlana yuvarlana ağaca kadar gittik gayet iyi. Devamında başladık yuvarlanma amına koyayım. Ben de yuvarlanıyorum bir yere. Her tarafım diken oldu. Her tarafım yere yere içinde. Abi imkanı yok ki kimse ayakta duramaz orada. Ama diklemesine orman ya. Diklemesine bildiğin. Komutanım diyorum. <laughs> Komutanım diyorum. Komutan her seferinde sesi biraz daha aşağıdan geliyor amına koyayım.
Hala gidiyor ama.
Abi gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Komutanım diyorum. Komutan yine yok. Abi <laughs> sesleniyorum. Komutanım diyorum, en son artık on beş yirmi dakika sürdü. En son artık komutan da rahatladı. Komutanım diyorum he tamam mı? <laughs> Ben hala Abi en son dedim komutanım dedim bak bağırıyor komutanım böyle olmayacak dedim. Bak birilerini çağıralım bize alsın ama artık komutanım diyorum he he ne oldu efendim falan demeye başladı. Benim de sinirlerim bozuldu. Gülmeye başladı. Bir de bakıyorum nasıl çıkacağız diyorum buradan amına koyayım yukarı geri. Dayı odur budur. Ben güldüğümden dolayı tutanak tuttu bana.
<laughs>
<laughs> Sana dedi yüz verdik dedi işte dedi, seni dedi adam yerine koyduk dedi şöyledir böyledir dedi, bir tutanak yazdı bana, sonra imzalamadı yani götürmedi komutana, sıkıntı yok ama bir gün silah temizliği vardır askeriyede. Silah senin namusundur. Silah temizleme günleri içtimadan sonra chat.
Adam, adam.
Dur şu donate'leri bir okuyayım, bunu da anlatayım size.
Doktor e, Hasan Ali Abibi Neccar Dağı Antakya'nın en üstü. Selamlar, aleyküm selam. Mürsel Komutan iyi yayınlar kral. Nöbetlerimin vazgeçilmezisin. Çok teşekkürler komutanım. Mürsel Komutan Allah uzun ömürler versin demiş. Çok teşekkürler komutanım. Cihan kırk dört selamun aleyküm iyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler. Doktor Hasan Ali bir diamond göndermiş. Koskoca doktor bir tane. <laughs> Teşekkürler de hocam. Hoş geldiniz. Şaka yapıyorum, lütfen alınma.
Şaka, gülelim diye.
Abi şimdi yanlış olmasın. Er cuma günü müydü? Aynen. Ya er cuma günü mü? İçtimadan sonra silah temizliği var, tamam mı? Silahı komple söküyorsun, möküyorsun, takıyorsun. Şimdi biz de şoför olduğumuz için içtimaya girmiyoruz. Dedi ki bu sefer dedi silahları dedi binbaşı dedi kontrol dedi edecek dedi. Ona göre dedi herkes dedi içtimaya gelsin. Gelsin de ben ne silahı sökmeye bileyim, ne silahı takmaya bileyim, ne neresi yağlanır onu bileyim. Yani komple söküyorsun, möküyorsun, yağlıyorsun, bakıyorsun. Askerlik yapan arkadaşlar bilir. Hiçbir sikim bilmiyorum ben. Binbaşının önünde bir de nasıl yapayım ben onu amına kodum. İşte çocuklar geldi beni çağırdı, abi binbaşı var dedi. Çabuk dedi gelmen lazım. Sen de silahını al temizle. Ananı avradını sikim, silah zaten koğuşta. Silahla hiçbir işim yok. <laughs> Benim silahlıkta on beş yirmi kere falan çıkardım o silahı. Abi çıktım koğuşa silahlıktan silahımı aldım aşağı indim. Binbaşı ilk önce gördü beni. Neredesin lan sen dedi şimdi. Normalde gelmemiz lazım. Ama komutana komutanım işte e, araba yıkıyoruz, ziyaret yapıyoruz, yetiştiremiyoruz zıvır zıvır dediğimiz için e, komutan bizi salıyordu, karakol komutanı. Ama normalde emir temizlemen lazım, yapman lazım. Komutanım işte mazot sırası falan filan. Geç lan dedi amına koyayım temizle. Abi çöktük, yere çökülüyor böyle. Yere çöküyorsun. Yerde bezler mezler var. Yağ batırıyorsun silahını, yağlıyorsun falan. Ben çöktüm yere, sağa bakıyorum yok, sola bakıyorum yok. Çocuk oğlum diyeyim ya benimkini dediğim sökseniz abi binbaşı burada değil lan, nasıl sökelim? Abi binbaşı kafayı bir çevirdi amına koyayım. Söksene lan dedi. Anasını sikeyim silahı her yerine basmaya başladım. Yani şeyler var böyle e, düğmeler basıyorsun atıyor kendine. Her yere basıyor. Silahın her yerini söktük komple. Söktük. Bir de bunun takması var amına koyduğumun. Abi çocuklar bir yandan diyor abi diyor bak diyor dipçikte diyor bas diyor oraya diyor işte vidalar var, vidaları attırıyorsun böyle geri doğru silah sökülüyor sonra bas diyor abi ona falan bir şekilde söktük, yalandan tuttuk yağladık amına koyayım sağını solunu. İşte bir tane çubuk var, e, çubuğu içine sokuyorsun falan temizliyorsun yağlı mağlı aynen. Buraya kadar hallettik. Dedim ki silah dedim seriden dedim toparlayayım çünkü komutan sinirlendi, yerde de bir tek ben varım, herkes kalkmış esas duruşta bekliyor, silahlar kontrol edilecek. Boş silah kurma kolu çektiriyorsun, patlatıyorsun. Aynen. Sonra da komutan kontrol ediyor. Hadi hadi komutan beni sıkıştırınca ben de panikle anasını sikeyim her, her yerimi yere taktım, tamam mı böyle? Yani <laughs> yapboz gibi yaptım o silahı.
<laughs>
<chuckles>
Abi esas duruşa geç dedi. Vaziyet al dedi. Silah kontrolü dedi. Silah böyle kurma kolu çek dedi. Herkes çekti. İşte emniyeti açıyorsun. Boşa, boşa atıyorsun yani silah ne olur ne olmaz doludur değildir diye. Sırayla tamam herkese kurma kolu çektiriyor, ateş ettirtiyor. Sıra bana geldi. Kurma kolu çek dedi. <laughs> Kurma kolunu daha çekti, silah patı gitti daha aldı amına koyayım. Oğlum dedi. Sen dedi şaka mısın lan dedi amına koyayım. Sen dedi dalga mı geçiyorsun lan dedi amına koyayım. Bu ne oğlum dedi. Komutan'a yani dedi siktir git dedi komutanın dedi yerim senin dedi. Alın dedi bunu dedi bunu dedi ismini soy ismini alın. Daha yeni oluyor bunlar. Haydi. Daha böyle bir iki aylık arası. Bir daha binbaşıyla da aramız olmamış.
Allah'ım ya.
Abi beni odasına götürdüler tamam mı binbaşına. Şimdi yeni de bir habercisi var. Bizim devre amına koydum o kadar kıl ki. Böyle yapıyor şimdi binbaşının odaya gireceğim. Yandın diyor. Felaket tellallah ne ya. Yani normalde nedir abi sakin ol bir şey olmaz falan. Bizimki öyle değildi. Abi yandın belanı sikecek. Abi kesin seni on beş gün uzatır falan. <laughs> Ananı sikip psikolojim bozuldu.
Moral bozuyor.
Tabii böyle bir çocuktu. Net buydu yani çocuk. Abi neyse içeri girdik. Sen dedi şu dedi fenomen olan e, diyorum, komutan fenomen. Yavşak dedi. <laughs> Uğraşırsan dedi öyle dedi telefonlarla telefonlarla dedi silah dedi takıp toplayamazsın dedi. Ya peki dedi düşman dedi görse dedi çatışmada dedi Allah göstermesin dedi terör bölgesinde dedi askerlik yapıyoruz dedi. Düşman dedi görse dedi ne yapacaksın dedi. Taş mı atacaksın dedi amına koydum dedi düşmana dedi. Tamam tüküreceğim mi dedi düşmana. Dedim komutanım dedim haklısınız ama dedim ben dedim şoför olduğum için dedim acemi birliği falan filan bir şeyler sıkmaya başladım amına koyayım. <laughs> En son şunu söyledim hiç unutmuyorum. Benim psikolojim çok bozuk dedim. <laughs> Hiç unutmuyorum komutanım benim psikolojim çok bozuk dedim yani siktir git dedi. Asker de yalancı adam kadar. Oo oğlum ben size bir olay anlatayım. Bir tane çocuk geldi tamam mı askere? Yani yine askerliğe girdik nasıl olduysa amına koyayım. Çocuk geldi anlatıyor şimdi çocuk böyle. İşte diyor evliyim şöyle böyle. Şimdi biz de yani evli adama bu adam eşini bırakmış falan diye askeriyede bu, bu tarz adamlara şey olur. Hani bir ya müsamaha değil bir tık alttan alırsın bu adamı.
Müsamaha mı?
Anladın mı? Yani bir gerginlik olduğunda falan müdahale edersin.
Hımm.
Neyse çek. Abi bir gün koğuş temizliği yapılıyor. Bu yapmamış. Gittim yanına oğlum dedim niye yapmadın? Ya kral işte eşimle kavga ettim falan. Tamam dedik amına koyayım. Yani olur dedik böyle şeyler, sıkma canını. Sen geç otur bir sonraki hafta sen yaparsın. Çünkü bizde alt devrelerde iki vardiya yaptırıyorlar. İşte yirmi kişi alt devre, on kişi ilk önce bir, bir grup, on kişi diğer grup. Neyse. Ertesi hafta oldu. Tuvalet temizliği sırası bunda. Yapmadı ne oldu? Ya benim çocuk ateşlenmiş.
Kral dedik olur geçmiş olsun. Tamam sıkma canını. Şöyledir böyledir. Abi bu sürekli böyle yani devir daime döndü. İşte koğuşçu olması gerekiyor. Benim işte rahatsızlığım var, eşimle problemlerim var falan filan.
Sürekli bir bahane yani.
Ve böyle ya bir de yemin ediyor mesela bir şey oluyor, bir olay oluyor tamam mı? Çocuğumun üzerine yemin ederim diyor amına koyayım.
Hayda.
Dayı bu böyle altı ay yedi ay bu böyle devam etti. En son ben bir olay daha oldu. Yani yemek söyledik hep beraber tamam mı? Yemek söyledik. Alma sırası bunda bu gidecek. Dedi ki ben dedi evliyim dedim. Dedim senin evliliğini sikerim ben dedim. En sonunda ben de patladım amına koyayım dedim. Ne lan bu dedim amına koyayım. Her boka dedim altı aydır yedi aydır dedim yatıyorsun burada. Herkes dedim iş yapıyor amına koyayım. Yeme dedim o zaman. Abi ben bunu dedim. Bu da dedi ki sen de dedi yarın dedi görüşeceğiz dedi. Ben dedi bu olayı dedi komutana dedi söyleyeceğim. Dedim söylemezsen amına koyayım. Yani söyleyeceğini tahmin edemedim tabi.
Hayda.
Abi <laughs> ertesi gün oldu amına koyayım.
Tuvalet mi gelecek?
Çağır. <laughs> Komutan beni çağırıyor. Oğlum dedi sen dedi nasıl lan dedi evliliğini sikeyim dedi ne demekti komutanım dedim. Ya ben de nişanlıyım o dönem ya. Komutanım dedim yani sürekli dedim ki her işten dedim kaytarıyor dedim bunu bana. Tamam dedim altı yedi ay dedim dayandık ama dedim bu adam dedim askerliğe dedim yatmaya gelmiş. Abi komutan bana güzel bir kaydı. Tamam bayağı kalbimi kırarak kaydı işte. Sana dedi yüz verdik dedi. Senin dedi buranın dedi abisi dedi şey yaptı dedi. Zaten dedi bu fenomenlik fenomenlik dedi götün kalkık falan. Kay, onur kırıcı korumaya konuşmaya başladı işte götün kalkık falan. Normalde hep şey derlerdi bana. Ulan hiç fenomen gibi değilsin. Hakikaten helal olsun buradaki herkes gibisin. Çocuklar da bunu söylerdi. İlk kez böyle bir laf duydum çok gücüme gitti. Kafamı böyle öne eğdim. Gözlerim falan doldu yani patlayacağım. Çünkü ben hakikaten hiç kimseye ben fenomen, carcur, ıvır hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim size. İlk kez böyle bir laf duydum. Çok gücüme gitti. Çık lan dedi odadan. Çıktım abi. kırk beş dakika sonra komutan bir daha beni çağırdı. Şimdi dedim herhalde dedim ettiği lafın farkında özür dileyecek dedim benden diye. <laughs> Özür dilemez de canını sıkma gönlümü alacak yani. O dedi amına koydum dedi nerede dedi. Onun dedi evliliğini sikeyim dedi. Komutanım dedim kim? Şöyle isim vermeyeceğim. İşte o, o dedi evliliğini sikeyim dediğin dedi. Nerede o dedi? Onun dedi evliliğini ben sikeyim dedi. Allah Allah dedim komutanım ne oldu? O dedi amcık dedi evli mevli değil dedi araştırıyorlar. Tabi araştırıyorlar evli değil çocuğu yok piç bekar amına koyayım. Altı ay çocuğu sürdüler.
Kolpaya bak.
Kolpaya çocuk alt lan yatış taktiğine bak çocuk hepimizi sikmiş. Hiçbirimiz de demedik ya ne diyeceğim oğlum eşinin fotoğrafını gösterme diye amına koyayım. Bebeğinin fo- Abi bir tane fotoğraf gösteriyordu yeğeni çıktı.
Yani.
Amına koyayım çocuk yatmış chat ayakta sikmiş bizi ayakta. Çocuk evli değil amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tabii canım böyle olaylar var. Bak size bir olay daha anlatayım. Laf lafı açıyor. Şimdi zurna dürüm vardır. Ee, ama böyle sarımsaklı soslu falan öyle. Şimdi biz İstanbul'dakiler gibi kırmızı kırmızı soslu değil. Şuradan etlere okuyayım hemen döneceğim.
Tamam.
Ee, ra ra ra.
Yo bir tane donate. Ha, Mert Altıntaş bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler kral.
Tamam o zaman.
Bino Game vardı abi, istersen ona bak.
Bino Game yok, app'in var.
Bino Game'liyim mi? App'im vardır bizde. Biz Bino Game'de değil, biz App'inle çalışıyoruz. Gururluyuz App'inle çalıştığımız için.
Aa, şey değil, ağız alışkanlığı sorun.
Alim, abi içinden okumanı istediğim e, bu kız arkadaşım...
<laughs>
Amcık nasıl şimdi şey yapayım ama şimdi...
Adam, adam.
Patladı galiba bizim iş ya. Yalnız ben bir şey söyleyeyim mi? Benim Alim diye bir kardeşim var. Ee, yayınların sürekli izleyicisi.
Adam, adam.
Bugün kız arkadaşıyla birinci yılıymış. Kutlu olsun. Evet, kutlu olsun. Kardeşim nice güzel yaşlar. Ama yazmışlar bunu, ben yazsana amına koyayım.
Sen yapıyorsun ha bu işi.
Ben nereden bileyim amına koyayım. Artık Kripsi, aga yanlış anlama nerede yapmıştın askerliği? Hatay'da kardeşim. Alim, ee... Aa Alim daha önceden bildi. Alim tamam kardeşim. Vallahi kusura bakma. Arda bu mesaj özel bir frekansa göndermiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda gülmeyeceğim. Haberin olsun. Çünkü ipnelerde de şey yapacak. Bunu yaptılar bana. İlkinde yedim böyle ipne bir gülümseme oluştu. Şu an yemeyeceğim ama. Ee, Arda bu mesaj özel bir frekansa gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ipnelerde de bir anlık gülümseme yapar. Tamam tamam. <laughs> Yine güldüm ama.
Tamam. <laughs> Yine oldu.
Chat şimdi Hatay'ın zurna dürümü var ama o kadar güzel yapıyorlar ki pehlivandan, tamam mı? Pehlivan diye bir yer reklamını da yaptık. Abi böyle sarımsak öyle İstanbul'dakiler gibi kırmızı soslu falan filan değil. Böyle kendi böyle mayonezi var, sarımsaklı mayonezi, böyle pişkin, öyle derisi merisi yok içinde, içine patates, turşu, domates. Aynen yılan gibi böyle inanılmaz lezzetli yani, günde üç öğün yiyorduk amına koyayım. Ama çeşitli e, as teğmenler vardı. Bunların nöbetlerinde dışarıdan yemek sokmak yasak. Adam da haklı olarak diyordu ki yani askeriyede zaten dışarıdan yemek sokamazsın. Biz puştuğu yapıyorduk yani. Allah affetsin, vatanımızı affetsin. E, yaptığımız hatalardır bunlar. Ama a, a, komutanlarımız da zamanında asker olduğu için, yani onlar da askerdi arkadaşlar. O yüzden onlar da bazı şeylere göz yumuyorlar yani. Şunu unutmayın, askerde yaptığınız hiçbir şey gizli kalmaz. Elbet patlarsınız. Ama komutanınız iyi niyetinden dolayı size göz yummuştur. Durum budur. Dayı Asteğmen'in nöbeti var. Dedi ki götü olan dedi. Hani götüne dedi güvenen dedi. Erkek varsa dedi aranızda dedi. Benim dedi nöbetimde dedi dışarıdan dedi yemek dedi sokar dedi içeri dedi. Ama dedi göt lazım dedi.
Hayda.
Ben de o gün canım nasıl zurna çekiyor biliyorsunuz mu? Yiyeceğim amına koyayım. Bir de şimdi oha rüzgara bak. Neyse yiyeceğim, kafaya koymuşum. Bizim şimdi tüplük var. Arkada e, alayın arka tarafında tüplük, oradan tüplük taşıyorlar, tamam mı? <laughs> Biz orayı iskembelledik, tüplüğe çıkıyoruz amına koyayım. E, kuryeyi de oraya çağırıyoruz. Diyoruz ki abi tüplüğe gel, tüplükten alacağız biz falan filan yapıyoruz. Çünkü kapıdan alamazsın. Adamı sikerler. Kapıda zaten komutan var yani. Alayın girişinde. Tüplükten tık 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 alıyoruz.
Dayı şimdi sağ olsunlar küçük yaştaki kardeşlerim hiçbir zaman şey yapmadılar. Hep benim yemeğim geldiğinde Allah hepsinden razı olsun. Kurban olurum her birine. Özellikle Memiş diye bir kardeşim var. Memiş askerde hala takipleşiriz. Kardeşim bir kere beni abi sen gitme ben gider alırım dedi. Hep yemeğimi aldılar getirdiler. Kurban olurum her birine. Dayı o gün oldu Asteğmen'in nöbeti. Herkes diyor ki abi ben gitmem. <laughs> Asteğmen'in nöbeti var. Yakalarsa as ya adam diyor ki askerliği uzatırım.
<laughs> Öttürecek.
Ya ona gidiyorum diyorum oğlum sen git. Yok abi diyor ben gitmem. Ona diyorum sen git. Abi diyor normalde giderim diyor ama diyor Asteğmen'in nöbeti gitmem. Ay dedim amını sikeyim iş başa kaldı. Dayı tüplüğe indim. Gayet rahat bir şekilde yemeğimi aldım. Ama hep tüplükten alıyoruz yani altı yedi ay boyunca. Yemeğimi aldım. Geldim. Koğuşta yemeğimi yedim. Hiçbir sıkıntı yok. Sabah saat beş buçuk. Asteğmen koğuşta çıldırıyor amına koyayım. Çıldırıyor. Kalk diyor oraya vuruyor oraya vuruyor. Kalkın lan diyor amına koyayım dolapları falan şey yapıyor. Kalktık biz de. Kalksın dedi herkes dedi kalksın. Suratlarınıza dedi bakacağım dedi. Abi herkesi gezdi gezdi. <laughs> Sıra bana geldi. Sen dedi. Emredin komutanım hemen böyle hazır oldum. İn lan dedi aşağı. Oğlum dedim amına koyayım dedim ya.
<laughs>
Altıma sıçtım usta daha yeni uyanmışım afyonum patlamamış. Asteğmen gelmiş amına koyayım. İn lan dedi aşağı. İndik abi aşağı komutanım. Bir de öyle bir salaktayım ki şimdi zurna aklımın ucundan geçmiyor chat. Ya dün gece yemişim bitmiş amına koyayım ya. Yani hiç o gelmiyor. Düşünüyorum amına koyayım diyorum bir tweet mi bir şey mi Instagram mı? Lan bir şey mi yaptım gece?
Bir yerden patladık.
Ya, ya düşünüyorum böyle bir de inanmışım kendime. He, girdik bunun odaya. Sen dedi kimsin lan dedi benim dedi nöbetimde dedi. Yemek yiyorsun dedi. Komutanım dedim. İmkanı yok dedim. Yediysem dedim yavşağım. Yediysem karaktersizim.
<laughs>
Rahatım abi olay bitti gitti. Oğlum dedi bak dedi yiyorsun dedi. Yemişsin dedi. Yalan dedi söyleme. Komutanım imkanı yok. Karıştırıyor musunuz? Siz nerede gördünüz ki falanlar filanlar. Yemedim mi lan dedi. Yemedim dedim. Reddi inkar. Dedi, yediysen dedi. Yediysem dedim askerliğimi uzatın dedim.
Allah.
Ananı avradını sikeyim. altı ay altı ay boş olan altı ay hiçbir sıkıntı yok. O gün o günün sabahı tüplüğe kamera takıyorlar amına koyayım. O gün takıyorlar kamerayı. Bir açtı bilgisayardan kamerada yarak gibi. Kamera.
Çatır çatır zurna yiyorsun.
Zurna yemiyorum. Elimi uzatmışım zurnayı alıyor.
Ha.
Bir de gece görüştü kamera. Bu kim lan dedi. Bu kim dedi. Her şey ortada. Allah dedim komutanım bana benziyor ama dedim ben dedim değilim dedim.
Abi yapıştı. Buraya yapıştı, tamam mı? Oğlum diyor dalga mı geçiyorsun diyor. Yani chat görüntü nasıl biliyorsunuz mu? Gece görüşü düşünün, etraf yeşil. Şöyle bir görüntüm var. Bak şöyle. Tam görüntü bu. Tam olarak bakış açısı. Bak şu an bak kameraya. Görüntü tam bu. Bilgisayarda görüntü var amına koyayım, reddediyorum. Hayır diyorum, ben değilim bu. Dayı seni dedi. En son abi sinirlendi. Oğlum diyor yedim de diyor salacağım diyor. Bak adam hala yani yedim de diyor salacağım diyor. Yok diyorum yemedim amına koyayım. <laughs> Oğlum diyor ama öyle bir işlemiş ki içime. Aynen. Ya korkuya bak. Oğlum diyor bu kim diyor. Vallahi diyorum tanımıyorum diyorum ama. <laughs> Görüntü beni. Abi en son yemin ediyorum sana şey çay altlığı vardı. Çay altlığını fırlattı bana çay. E, siktir git dedi sen dedi delisin dedi ama. Ben dedi uğraşamam dedi sen de dedi bütün dedi şimdi gideceğim dedi iki gün dedi tatilim var. İki günde şey nöbetten sonra iki gün yatışı. Ben dedi uğraşamam dedi sen siktir git ya dedi. Siktir git amına koydum delisine bak dedi. Kamera açıyor. Çıktım odadan tamam mı gidiyorum artık. Hala bağırıyor içeride. Amına koyduğumun delisi diyor kamera açmışım diyor gösteriyorum diyor hala ben değilim diyor amına koydum. Adam çizdi kafayı dayısı yerinden. Bu da böyle bir anımdı arkadaşlar. Ama e, ya askerlik çok güzel. Bak bunları burada o gün orada içine doğru sıçıyorsun bir altlara sıçıyorsun. Ama bugün burada bak ne kadar güzel anı olarak kalmış. Yani o adam e, senin askerliğini uzatmak istese, çünkü şöyle düşün. Sen dışarıdan yediğin bir yemekten zehirlensen o adam yanar. Aynen. Yanacak olan o adam o yanar.
Evet, onların sorumluluğu altında olduğu için.
Nöbetçi o. O gün nöbetçi o. O yanar. Onun başını yakarsın. Yani ama şöyle bir şey var. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Askerlikten korkmayın bu yüzden. Komutanlarınız da sizin gibi askerlik yapmış insanlar. Anladınız mı? Neyin ne olduğunu biliyorlar. Bazı şeylere göz yumuluyor. Eğer sisteme göre gitseydik ekmek Kur'an çarpsın ben üç yüz altmış üç gün askerlik yaptım. Tam net üç yüz altmış üç gün. Anamı siksinler bin altmış üç gün askerlik yapardım ben. Bak yemin ediyorum size. Yemin ediyorum size. Bir yok bak şuna eminim.
Bitmezdi ki o uzadıkça uzardı.
Şuna eminim. Eğer yani komutanlar iyi niyetli olmasaydı ekmek Kur'an çarpsın şu ateşe kör gözle bakayım ben şu an askerdim. Bak geleli bir buçuk sene olmuş. Şu an askerdim ben abi. Yani her şey <laughs> kurala göre gitseydi bugün askerdeydim ben yine.
Abi bir şey soracağım ya.
Evet canım.
Abi hani böyle e, değişik cezalar veriyorlarmış ya sana hiç öyle bir ceza verildi mi? Ya mesela ağaca selam vermek gibi üç saat boyunca mesela.
Ne gibi? Yok bana hiç. Onlara salak adamlar alır genelde yani. A C Z benim çarşım çok kilitleniyordu yani. Her hafta çarşı kilitletiyordum ben amına koyayım yani.
<laughs>
E, ya bir de bana son altı yedi ay bir görev yüklediler abilik gibi. Abi koğuşta komutan geldi dedi ki koğuşta ne olursa senden bilirim.
En ufak sıkıntıda bir.
Ama işte baş hoş değil ya.
Abi koğuşta değilim, alakam yok. Bak diyorlar. Amına koyayım gelip. Kavgayı edenlerde hiçbir sıkıntı yok. Sikilen benim amına koyayım. Yani adamlar kavgayı etmiş. Bana geliyor, niye müsaade ediyor? Ya komutanım diyor, araba yıkıyordum orada yani siktir git diyor. Araba mı yıkıyorsun sanki diyor. Ben de bilmiyor muyum diye herkese diyor. Çocuklara yıkatıyorsun diyor. Abi o bir de sonradan oto yıkamacı koydular. Alt devrelere bizim şoförlükten aldılar. Yeterli kadar şoför, şoför var, üst devreler yatmasın diye. Demokraside çareler tükenmez. Oto yıkama vardı bizim alayda. <laughs> Hizmet muhafız bölüğünden de bir çocuk sorumlu etmişler. Çocuğa amına koyayım haftada iki paket sigara. Anlaştım. Haftada iki paket Marlboro. Anasını sikeyim, mal dök yola yapıyordu. Sabah sekiz buçukta dokuzda uyanıyordum amına koyayım. Arabanın mazotu alınmış, araba yıkanmış, çiçek gibi bir parlatıyordu amına koyayım. Bir de arada buna kıyak yapıyordum. Aynen mesela zurna söylüyorduk, buna da söylüyordum. Bu alt koğuşta gidip götürüyordum falan. Abi iki bin sekiz model arabayı iki bin on altı diye sahibinden koy amına koyayım. Yemin ederim uçurtma yapıyordu çocuk arabayı. Yani, var abi askerde her şeyin bir kolay yolu var ama askerlik bana göre yani şöyle söyleyeyim size, benim hayatıma kattığı pozitifliği anlatamam. E şimdi altı ay diyorsunuz, ben on iki ay yaptım. Şöyle söyleyeyim size daha net anlayın. Ben adamlığı yirmi altı yaşında öğrendim. Hayatın zorluğunu, e, maddi hikayelerimi biliyorsunuz. Ben çok büyük yokluktan gelen biriyim. E, ama o zorluk değilmiş. Daha büyük şeyler varmış. Haberiniz olsun. Yani bedelli yapanlara kızmam. Bana ne? Yapabilirler. Herkesin kendi tercihi ama ben böyle düşünüyorum. Şimdi Emrah'ın abisi de izliyor. Tatlım selam. Ee, bedelli yapan adam, bedelli yapan adam hep eksik kalacak.
Bayağı geniş izliyor.
Benim gözümde bu. Ha, tabii ki adamın işidir, gücüdür ama şunu da unutmayın. Ben fenomenliği bırakıp on iki ay gittim. Ee, bedelli yapan adam her zaman bir tık eksik kalacak bu hayatta. Yani o askerlik çok başka bir şey. Ya sabrı öğreniyorsun ya. Yani bu, bu muazzam bir şey. Bunu parayla satın alamazsın. Bunu sana en kral psikolog veremez. Sabır.
Abi senin çok değiştiğin belli oluyor zaten. Seni tanıyan insanlar bunu fark etmiş.
Ya bak ben e, biliyorsunuz e, geçen yayında da söyledim. Ben nişanlımdan ayrılmıştım. Şimdi tekrar barıştık. on on beş gündür tekrar bazı şeyleri yoluna koymaya çalışıyoruz. Bana ben en son askerdeyken ayrıldım ben nişanlımdan biliyorsunuz. Ya bana kendi dedi ya. Ne kadar dedi değişmişsin, fikirlerin, düşüncelerin dedi. Bambaşka bir insan olmuşsun dedi. Askerden sonra yeni görüyor beni mesela.
Adam, adam.
Gibi. Aynen. Ee, ya insana etkisi çok büyük güzel arkadaşlar.